Çok.
13 Pro. Boşluğunu alarak git. Bak şu ipin boşluğunu al. Ha. Evet, süper. Yine göğsüne tak. Göğsüne tak. Aynı yere takıyorsun. Süper. Aynen. Birinden boşluğunu alıyorsun. Şimdi bu tarafa yanaşacaksın. Bunu boşluğunu alacaksın. İpi çek alttan. Yok, diğerine. Ha, çekince o tarafa doğru çekince bak boşluğunu alıyor. O tarafa doğru çekeceksin.
Şimdi kaymasını istemiyorum
Ha, onu o tarafa doğru. Bak bana bak.
Bunu çekeceğim.
Alttaki ip var ya. Onu o tarafa doğru çektiğin zaman boşluğu alıyor bak.
3 tur öyle çevireceğim.
Orada da boşluğu vereceksin. Demin gösterdiğim gibi.
Karabinin içinden geçireceğim. 3 tur şöyle çeviriyorum. Doldurduğum zaman kaymaya falan gitmez böyle.
Anlaşıldı değil mi? Böyle.
O zaman karabinin işini yapmıyor işte. Yapıyor. Yapmıyor. Sonra almayacak.
Bekle. Ha.
Yapıyor oğlum. Ağırlık gene karabine doğru.
Evet, böyle hep boşluğunu alacaksın. Gideceğin tarafa doğru boşluğunu al. Biraz bolla bunu ki rahat adım atabil. Biraz daha bolla. Ha, şimdi adım atabilirsin. Boşluğunu alarak git o tarafa doğru. Ha. Süper. Aynen. İyice git dibe kadar. Antrenman yap. O tarafa doğru. O tarafa doğru gidiyorsun. Ha. Süper. Tamam. Çok güzel. Şimdi bu tarafa doğru nasıl geleceksin? Evet, ona basıyorsun. O bolluyor. Burada da çekiyorsun. Tam tersi. Evet, süpersin. Çekme, çekme. İpi çekme. İyice yanaş. Tek adımını at. Heh. Şimdi orayı biraz bollayacaksın. Burayı çok çekeceksin. Orayı bolla. Tamam, süper. Aynen böyle. Bu tarafı bolluğunu almayı unutma. Kırmızı beyazı çek. Bolla gel. Ne oldu?
Mandalı tek eline boşla. Bak boşluğuna basarak boşla böyle. Bak buraya doğru gel ötekisiyle. Bas bas gelsin. Tamam, şunu da kırmızı beyazı da boşluğunu al. Evet. Onu boşta iyice bu halatta tak.
Bak hazır düzen konulurken anlamadıysan bir daha şey yap.
Hayır sen de hayır yapma. Bana şey yapma. Boş ver. <laughs> Geri gidin.
Anlamamış hocam da bir daha bir daha yapacağım.
Neyi? Tamam anladım, evet. İsteyen bir daha çıkabilir.
Ben şimdi ben galiba da dur tamam gibi de. El alem var ya boş ver.
Dur be adam bir şey.